Bu video herhangi bir sponsorlu içerik değil ve ücretli işbirliği aldığı halde bunu belirtmeden alttan alttan sırf para aldığı için belirli bir markayı öven bazı teknoloji kanalları gibi bir durumda kesinlikle söz konusu değil. Zaten kanalımızı yakından takip edenler bilir. Bu kanalda tüm markaları ve teknolojiyi tarafsız bir şekilde anlatarak birlikte değerlendirmeye çalışıyoruz. Bu videoda da sizlerle beraber yepyeni bir seriye başlıyoruz. Başlıkta da gördüğünüz gibi Xiaomi telefon almak için en önemli beş nedene yakından bakacağız. Eğer bu serinin devamında Apple, Samsung gibi markalar için de gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Şimdi hemen ilk nedenimize başlayalım. Burada Xiaomi telefonların ikinci eldeki değer kaybından bahsedeceğim. Aslında baktığınız zaman özellikle Apple tarafında bu değer kaybı minimum düzeyde diyebilirim. Örnek vermem gerekirse de özellikle de güncel bir iPhone modeli alırsanız, örneğin iPhone on üç aldığınız zaman bu telefonu temiz bir şekilde kullanırsanız bir sene belki de iki sene sonra sattığınızda aynı fiyata veya dolar kuruna bağlı olarak fiyatlar yükselmişse aldığınız fiyattan da daha yüksek fiyata bu telefonu satabileceksiniz. Ancak Xiaomi telefonlar için böyle bir durum maalesef ki söz konusu değil. Açıkçası satıcılar için bu durum bir dezavantaj olarak gözükse de kullanıcılar açısından bütçesi kısıtlı olanlar için gerçekten avantajlı diyebilirim. Özellikle Xiaomi'nin yeni çıkarmış olduğu telefonlar çok fiyat performans değil. bir iki sene önce çıkan Xiaomi telefonları çok daha uygun fiyata ikinci elde rahatlıkla bulabiliyoruz. Bu bence gerçekten önemli bir avantaj. bir iki sene önce çıkan Xiaomi telefonlarda halen güncel teknolojileri barındırıyor. Bu telefonları aldığınız zaman da iyi bir deneyim verdiğini söyleyebilirim. Bunlar neler? Onlara da bir örnek vermek gerekirse Redmi Note dokuz Pro, Xiaomi Mi dokuz, Mi dokuz T Pro gibi amiral gemisi cihazları dahi ikinci elde üç bin beş yüz dört bin T L bandında bulabiliyoruz. Bu fiyat aralığında sıfır olarak satılan Xiaomi telefonlarda diğer modellerde gerçekten çok başarılı değil. Ancak dediğim gibi ikinci el bir Xiaomi telefon aldığınız zaman bir iki senelik amiral gemisi cihazları dahi çok daha uygun fiyatlara bulabiliyoruz. Bu bence gerçekten önemli bir avantaj. Şu anki orta sınıf Xiaomi cihazlara yedi bin sekiz bin T L gibi fiyatlar vermektense bir iki sene önceki amiral gemilerine veya orta üst segment cihazlarına Xiaomi tarafında gerçekten çok daha uygun fiyata bulabilmemiz çok daha mantıklı hale getiriyor. Söylemiş olduğum gibi Poco X dört Pro, Note on bir Pro gibi cihazları her ne kadar fiyat performans olarak başarılı olmasa da bundan bir iki sene öncesine kadar Xiaomi fiyat performansta zirveye oynayan bir markaydı. Yani bu sebeple ikinci eldeki hızlı değer kaybı kullanıcı açısından bence bir avantaja dönüşmüş oluyor. Şimdi hızlıca ikinci nedenimize değinirsek burada Xiaomi telefonlarının genel batarya performansından bahsedeceğim. Diğer Android telefonlarla kıyasladığımız zaman da Xiaomi telefonlar özellikle Samsung kısmıyla kıyaslarsak gerçekten batarya performansı olarak ve hızlı şarj yetenekleriyle beraber de bence Xiaomi biraz daha farklı bir konumda. Hatta Android tarafındaki batarya konusunda en iyi üreticilerden diyebilirim. Hangi segmentten bir Xiaomi telefon alırsanız alın genel kullanımda bir günü genellikle çok rahat rahat çıkartabilecek düzeyde oluyor. Yani Xiaomi telefon almak için batarya performansı en önemli nedenler arasında. Şimdi üçüncü nedenimize gelirsek bu biraz gerçekten bir tartışma konusu. Xiaomi'nin arayüzünden bahsedeceğim. M I U I arayüzü. M I U I arayüzünün gerçekten getirmiş olduğu çok güzel gelişmiş özellikler bulunuyor. Bunun dışında yapabileceğimiz ayarlar da gerçekten sınırsız diyebilirim. Telefonu istediğimiz gibi özelleştirebiliyoruz. Android tarafı için çoğu cihazda bunu söyleyebiliriz ancak bence M I U I arayüzü özelleştirmeye biraz daha yatkın, biraz daha bence bir özgürlük sağlıyor ve güncellemelerle gelen özellikler de gerçekten çok fazla bir şekilde karşımıza çıkıyor. Burada çeşitliliğin çok ciddi bir şekilde arttığını söyleyebilirim. Tabii ki her cihaz bu özellikleri kaldıramayacağından veya yavaşlama, donma gibi problemlere sebep olacağından dolayı özellikle alt orta segment cihazlarda tüm yenilikleri bu tarz uygun fiyatlı telefonlara getirmiyorlar ama bunun dışında orta üst segment ve üst seviye Xiaomi telefonların neredeyse tamamı bu yenilikleri alıyor diyebilirim. Evet, yeni çıkan M I U I sürümleri bazen ciddi bug'larla, yani yazılımsal sorunlarla birlikte gelebiliyor ancak bunları kısa süre içinde küçük boyutlu yazılım yamalarıyla Xiaomi hızlı bir şekilde çözebiliyor. Bunun dışında daha yeni M I U I sürümleri resmi olarak dağıtılmaya başlamadan dahi kendi telefonunuza uyumlu olan orijinal ROM'ları internetten bulup indirerek rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Yani güncel sürümleri de çok daha hızlı bir şekilde geçme fırsatınız oluyor. Ayrıca güncelleme devamlılığı, yani güncelleme desteği de çok önemli. Bu noktada dört seri önce çıkmış bir modeli göz önüne alırsak örneğin Redmi Note yedi halen güncel sürümleri almaya devam ediyor. Şu anda M I U I on iki nokta beş sürümünde rahatlıkla aldığını söyleyeyim. M I U I on üçün de geleceği konuşuluyor ama bu kesinlik kazanmış durumda değil. Yani güncelleme desteği sizin kullanmış olduğunuz telefonun üstüne üç dört model çıksa dahi rahatlıkla devam edebiliyor. Bu konuda Xiaomi diğer Android üreticilerin çoğundan başarılı diyebilirim. Tabii ki burada Samsung'u biraz daha ayrı bir köşeye koymak gerekiyor. Güncelleme tarafında en iyi yazılım sunan telefon Android kısmında Samsung diyebilirim. Tabii ki yazılım desteği olsun, genel yazılım performansı olsun Xiaomi Apple tarafıyla henüz karşılaştırılabilecek, kıyaslanabilecek durumda değil. Ama yine de pek çok Android modele göre Xiaomi telefonlar avantajlı diyebilirim. Bunun yanında Hindistanlı yazılım geliştiricileri Xiaomi telefonlara özel güzel ROM'ları, yani yazılımları da piyasaya sürüyor. Yani güncelleme desteği kesilmiş bir cihaz olsa da farklı farklı yeni yazılımları telefonumuza indirerek rahatlıkla kurabiliyoruz. Bence şimdi dördüncü nedene, yani en önemli nedenlerden birine geçersek Xiaomi telefonlarda I M E I atılabilmesi ve Türkiye fiyatına kıyasladığımız zaman da I M E I atılmış, yani yurt dışı kayıtlı telefonları Normal fiyatının yarı fiyatına da alabilmemiz en önemli avantajlarından biri. Burada bir örnek vermek gerekirse Xiaomi'nin amiral gemisi özelliklerini fiyat performans dengesi iyi bir cihazda sunmuş olduğu serisi olan T serisinden Xiaomi on bir T modelini şu anda yurt dışı olarak beş bin yedi yüz T L bantlarında bulabiliyoruz. Bu telefonun güncel resmi fiyatı ise dokuz bin beş yüz T L, on bin T L'ye varan bir fiyatla satılıyor. Yani arada yine yarı yarıya bir farktan bahsediyoruz. Açıkçası bu dolar kuruna rağmen beş bin yedi yüz T L gibi bir fiyatla amiral gemisi çoğu cihazın özelliklerini bizlere fazlasıyla sunabilecek durumda olan Xiaomi on bir T'yi böyle bir fiyata alabilmemiz gerçekten bu cihazı rakipsiz kılıyor diyebilirim. Yani burada Xiaomi telefonlara I M E I atılma durumu gerçekten bu cihazların en büyük avantajlarından. Artık Android on bir ile gelen bazı Xiaomi cihazlara I M E I atılamıyor olsa da özellikle MediaTek Dimensity serisinden işlemci kullanan telefonlarda bu özellik halen devam ediyor ve artık yalnızca tek sim üzerine değil çift sim kart kaydı yaparak da iki simli olarak telefonda rahatlıkla hiçbir sorun yaşamadan kullanabiliyoruz. Yani dostlar, ülkemizdeki vergileri ve dolar kurunun yüksekliğini düşündüğümde en azından yüzde yüz oranda alınan vergilerden kurtularak böyle yurt dışı olarak amiral gemisi cihazları çok daha uyguna getirebiliyoruz. Bu sayede de uzun yıllar bu cihazları kullanabileceğimizi de belirteyim. Son olarak da örnek olarak telefonunuzun ekranı kırıldı veya kamerası bozuldu. Bunun gibi durumlarda hem yedek parça konusunda bir sıkıntı yaşamıyoruz. İstediğiniz telefoncuya gittiğiniz zaman çoğu Xiaomi telefonun neredeyse tüm parçaları bulunuyor. Hem de yedek parça fiyatları diğer markalara nazaran çok daha uygun fiyatta olarak karşımıza çıkıyor. Mesela ekranı kırıldı diyelim. Ekranımız diğer modellerde altı yüz yedi yüz T L ise Xiaomi tarafında bu dolar kuruna rağmen dört yüz beş yüz T L hatta daha da uygun fiyata çok rahatlıkla bulabiliyoruz. Bunun gibi avantajlar da gerçekten Xiaomi telefonların daha bize masrafsız olmasını sağlıyor. Ek olarak kamera sensörü, anakartı, diğer bütün bileşenleri Apple'a, Samsung'a göre de çok daha ucuz bir şekilde bulunabiliyor. Yani telefonun başına çok über bir şey gelmediği sürece bu fiyata şu telefonu yaptıracağıma gider yenisini alırım gibi sorunlarla da karşılaşmamamız en azından şu ekonomide gerçekten önemli diye düşünüyorum. Yani dostlar, özetle bir Xiaomi, Poco, Redmi cihaz almak için öne çıkan en önemli beş neden bunlar da diyebilirim. Eğer atladığım önemli bir neden varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Ayrıca bu serinin devamı gelsin mi? Almak ve almamak için nedenler serisini diğer markalar için de yapalım mı? Onu da yorumlar kısmında yazarsanız sevinirim. Ve gelecek videolarımızdan haberdar olmak için de abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki video kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.